Başkanım, teşkilat mensupları ve değerli misafirler, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Malumunuz dünya ve ülke olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu şartlar altında siyasi çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Bu vesileyle emek sarf eden tüm parti mensuplarına teşekkür ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, siyaset sorunları çözdüğü sürece bir anlam ifade eder. Ülke olarak eğitimden sağlığa, ekonomiden dış politikaya birçok sorunla karşı karşıyayız. Bizim amacımız hayırlı hizmetlere teşekkür etmek, sorunlara çözüm önerileri sunmaktır. Bu vesileyle hiçbir muhalefet partisinin yapmayacağı yüz yirmi beş milyar dolarlık ekonomiye destek sağlayacak Milli Kaynak kitabını iktidara ilettik. Bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Bizler partimizi mevcuttan daha iyisini yapabileceği olan inancımız sayesinde kurduk ve bu yolda gece gündüz çalışıyoruz. Teşkilatımızın değerli mensupları, Haziran iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşıyor. Bu vesileyle tüm siyasi partiler birbirleriyle görüş alışverişinde bulunuyorlar. Her an erken bir seçim olabilir. Bizler Adapazarı Teşkilatı olarak bir an önce mahalle başkanlarını, sandık müşahitlerini atamalarını yapıp seçime hazır hale gelmeliyiz. Bizler çalışalım, Rabbim yolumuzu açacaktır. Sözlerime son vermeden önce gelin hep beraber ilçemizin, ilimizin, ülkemizin ve ümmetin sorunlarını çözmek için D sekizleri, D altmışları kurmak, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya düzeni oluşturmak için hep beraber çalışalım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.